Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar bir video, e, küçük bir video da olsa çekmek istedim. E, bazı yorumlarınızda küçük küçük minik bir eleştiriler de oldu. Hiç problem değil, sorun yok. Anlamayan arkadaşlar için, yorum yapan arkadaşlar için şunu diyeceğim. Şimdi bazı demişsiniz ki senin e, birçok evin var dedin. Evim var demedim. Birçok ev alındı ama bir ev parasıyla hep alındı, alındı, satıldı. Bir ev e, mesela sekizinci kattaydı. Ben oraya çıkamazdım. Benim ayaklarımda problem var. Ayaklarım ağrıyor. O yüzden çıkamam diye ben onu sattım. Orada da iki artı bir artı iki tane daire vardı. Çerkezköy'de almıştım. Dediğim gibi onu da diğer oğlum için sattım, takıları için. Suatlar'da iki katlı müstakilliğim vardı. Onu da sattım e, diğer oğlum için. Malımızla sözümüzü geçer dedik. Yani benim şu an kiradayım, ev, evim yok yani. Ama arsam var. Çok şükür. E, hastalıklar devam ediyor tabii ki. Kocam kalp hastası. Ben de bel fıtığı ameliyatı oldu. Ayağım kırıldı. E, astım, şekerim, tansiyonum hepsi var. Torba dolusu ilaçlar kullanıyorum. Yaşıyor muyuz? Yaşıyor. Elhamdülillah, çok şükür halimize yine. Beterinden beteri saklasın Rabbim. Evet yani iyiyiz elhamdülillah şu an. Herhangi bir problem, herhangi bir sorunumuz yok. Ama insan bazen üzüldüğü zaman üzülüyor tabii ki işte. Ama eşim de diyor takma kafana diyor. Ben varım diyor. Ben iyi kötü çalışıyorum. Seni kimselere muhtaç etmem diyor. Ya benim üzüldüğüm bütün konu komşunun dediği evini satma, iş değmez. Evlat içinde değmez, kimse içinde değmez ya satma bak yarın bir gün yaş ilerliyor, kalacağınız ortada. Olur mu? Onlar benim çocuklarım. Onlar çalıştı, etti, kurdu evi. Hep birlikte kazanç yapıldı, birlikte el ele verildi. İki katlı bina yapmıştı. Mustakil, tek katlı. Çok güzeldi. Bahçemi o kadar güzeldi ki bahçeme bile koltuk takımı koymuştum. Masa attım. İftarı Ramazan orada geçiriyorduk. Lamba atmıştım ağacımın üstünde. Çok güzeldi ya. Yani evet pişmanlıklarımız var. Pişmanlık e, yaşıyorum tabii ki. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Her şey bitti gitti. Kül oldu diyelim. Allah herkese can sağlığı versin. Ama benim üzüldüğüm her şeyi inkar edilmemesi. Yani o yüzden Allah dediğim gibi kocama önce ayaklarına sağlık. O gene işe gidip geliyor, iyi kötü kazanç sağlıyor. Ee, benim kocamdan asla şikayetim olmaz. Allah var yukarıda. Dediğim gibi ben çok hastalandım, ameliyatta oldum. Ayağım kırıldı, iki ay evde bana baktı.
Sabah kahvaltımı koyuyordu önüme, öyle giderdi ağlayarak. Gözüm arkada kalacak diye. İki ay. Kapıyı açan oldu mu? Kimse olmadı. Herkes duydu, kimse gelmedi. Hala diyenler var kidir yani sen kızını ayırıyor musun? Yok, ben kimseyi ayırmıyorum. Biz ayrıldık. Bizi ayıran oldular. Evlatlar ayırdı anne babayı. Biz ayırmadık. Yani e, dediğim gibi benim eşim Allah bin kere razı olsun ondan. Severek evlendik. Demek ki kimi severek evleniyor çabucuktan ayrılıyor. Ben onlara, şu anki insanlara şaşırıyorum. Biz otuz sekiz otuz dokuz senemiz oldu. Bir de öncesi var bir yıl, kırk yıl. Yani. Ama Allah razı olsun, ben kocamdan asla şikayet etmem. Dediğim gibi daha önce de anamdan babamdan görmedim sevgiyi ben eşimden gördüm. Ben asla nankörlük yapmam, yapamam çünkü. Benim bir ilacım bitti desem elinde parası olmasa da o yağdırır getirir yani. Ya da şunu canım çekiyor desem bir telefonuma bakar. Elinde parası olmasın her yerden borç alır gelir bana onu getirir yani. Nasıl şikayet ederim ben kocama? Allah beni taş eder vallahi. Ben asla edemem. O da kalp ameliyatı olduğunda önce anjiyo oldu, kalp ameliyatı oldu. Ben de onu çocuk gibi baktım. Severek baktım. Benim kocam hasta olduğunda ben başında bekliyordum. Kalbine koyuyordum kafamı böyle, yanağını yanağıma değdiriyordum ki benim kocam nefes alıyor mu diye. Sabaha kadar başında alıyordum ki Allah'ım kocama acil şifa ver diye. İki ay o, o da yatakta yattı. Ben onu el bebek gül bebek büyüttüm gibi böyle yani bir çocuğum gibi eşime baktım. Doktor dedi eğer bakmazsan enfeksiyon kapar. Tekrar açmak zorunda kalırız dedi. Bu sefer dedi kurtulur mu? Biraz problem işte kurtulmayabilir dedi deyince ben çılgına döndüm. Yani çocuk gibi ben de onun başında ağladım. Yemeğini yediriyordum. Çocuk gibi ağzını siliyordum. Duşunu aldırıyordum. O yaralı yerlerine böyle havlıyor. Doktor dedi bir tane su kalmayacak vücudunda. Bir tane su kalırsa yarayı coşturur dedi. Enfeksiyon kapar. Bak daha önce biz burada dedi bir kadın kocasını eve gider gitmez duş aldırmış. Kurulamamış üstüne giydirmiş dedi. Kurtlanmış dedi. Açık ameliyatta dedi o yaraya çok dikkat edilmesi lazım. Kurtlanmış dedi, biz onun içini komple tekrar oyduk. Ameliyatı başarılı olmuştu ama dedi maalesef iki gün sonra vefat etti dedi. Doktor bunu anlattı ki iyice anlamanız için bak ben size dedi yani gerçekten çok genç eşin de birbirinize de çok iyi bakıyorsunuz dedi. Yani bunu size dedi tavsiye ederim, eşinle ilgilen. Nasıl ilgilenmem?
Benim eşim dediğim gibi iki ay işte gelen giden oldu. İçeriye sokmayacağım dedi. Karşıdan millete diyordum ne olur içeri girmeyin, sadece geçmiş olsun deyin, Allah razı olsun geldiğiniz için ama içeri girmeyin. Doktor böyle böyle tavsiye etti. Gelenler geçmiş olsun derdi, ayaktan giderlerdi yani, oturtmuyordum evde. Ben kocama öyle baktım. O da bana baktı. O benim ayağım kırıldığında da değneğim oldu sanki ayağımda. Gitti sipariş verdi. Değnek aldı. İki ay sürekli hastaneye götürdü. Taksi tuttu geldi, taksi tuttu geldi. Her hafta böyle çağrılıyorduk çünkü kontrole. İki ay gitti geldi. Benim hep peşimde, hep yanımda oldu. Geçen gün de diyor, üzülme, niye üzülüp ağlıyorsun, ben varım diyor. Allah diyor ne seni benden geri bıraksın ne beni. Yani ben senden önce öleyim. Ay Allah korusun. Niye ölsün? Hep Allah'tan kendimi hep öne koydum. Ben öleyim, eşim kalsın. Bir kadın kocasından önce ölürse belki erkek yine bir yerlere sığamaz belki ama yani ne bileyim, benim kocam gene iyi kötü her zaman diyorum ki <coughs> kendine yiyecek kadar bir şey yapmayı öğren. Ben ölürsem bir çocuğun yanına sığamazsın. O da diyor ki maaşımı gider devlete yatırırım, giderim Darülacezede yatarım diyor. Sen beni takma. Sen kalırsan seni hiçbir evladım bakmayacak. Kapıdan seni geri çevirecekler. Dedim Allah korusun, Allah düşürmesin. kırk yıl yabancı insan muhatap oluyor. Konuşuyor, sohbet ediyor. İnsan evlatlarına bir araya gelip konuşamıyor. Niye? Niye? Biz bu yaşta anamızı babamızı özlüyoruz. Vallahi billahi arıyorum. Dün akşam ben rahmetli anamı rüyamda gördüm, hüngür hüngür ağladım. O kadar özlemişim ki. Bu yaşta ana baba aranıyor. Ama şimdikiler evlendim mi ben karı buldum, koca buldum deyip ailesini reddediyor. Ey Allah büyük. Döner dolaşır gene bu külçe dükkanına dönersiniz. Nasıl yüzle oturup aynı sofrada yemek yiyeceğim, konuşacağım. Eski değerinizi bıraktınız mı? Asla bırakmadınız, yok kalmadı yani. Dediğim gibi ben konuşsam da şu kalp, şu vicdan içimde çökelttiler, bitirdiler.
Benim kızımın çocuklarını seviyorum. Başka aile der ki ama bunlar anne baba, anneanne ya da babaanne çocuklarını sevmedi mi? Aa, ne biçim kadın bu, sevmiyor torunlarını. Çok seviyorum onları. Onları sevdiğimiz zaman, öptüğümüz zaman öf, siz de durmadan çocuğumu öpüyorsunuz diyor benim kızım. Dayıları gider öper benim kızımı sever. En küçük oğlum sever, bayılır çocuk için. Kucağına alır sever, markete götürür bir şeyler alır. Öper, öbür diğer oğlum yanağını sıkar şöyle. Ay çürüttün yanaklarını çocuğumu, sevmeyin çocuğumu. O kadar öpmeyin, ne yılışıksınız. Anneanneyi sevdirmek istemez, dedeye sevdirmek istemez, dayılara sevdirmek istemez. E bir anne kendi evladını ailesinden gözden düşürürse bunun daha ne gibi bir sevgi bekler ki benden? <coughs> Oğlumun çocuğunu seviyorum. Çok da seviyorum. O benim torunum. O benim ciğerparem. <coughs> Onlardan öyle şimdi doğruya doğru konuşmak gerekirse gelinden de o konuda bir şey duymadım. Benim o kızımı sevmeyin, öpmeyin, yapmayın, etmeyin diye bir sevgi, öyle bir şey duymadım. Allah için duymadım. Yani biz konuşmasak da o senin torunun, babaannesin diyebil-, diyebilecek bir kapasite de var yani. Öyle diyor. Hani bizimle konuşmasan da o senin torununu sevebilirsin, görebilirsin. Nereden görüp seveceğim? Evlerine gidip gelmemiz bitti. Özlüyor muyum? Tabii ki özlüyorum. Herkes çocuklarını büyütecek. Belki biz göremeyeceğiz. Geçen gün böyle tıkandım. Astımım var benim. E, acık böyle bir kirli hava ya da bir çok ağır bir koku olduğu zaman tıkanıyorum ben. Nefes alamadım. Dün oğluma dedim ki benim astım ilacım bitti, git al diye. Gitti sağ olsun, o da aldı getirdi. İyiyim çok şükür bugün yine. Benim diyeceğim şu, nasihat da olmaz. Herkes nasihatı dinler dinlemez de. Yani e, yeni evlenenler çok sevdim deyip evleniyorlar. Bir bakıyorsun çocuğu oluyor, nafaka peşine koşuyor ya da ayrılıyor. E çok sevdin, niye ayrılıyorsun? Biraz fedakarlık gerekir. Mesela biz de gençliğimizde insan eşinden herkes bunu çok iyi bilir, evliler. Biz de tartışıyorduk ama bizim tartışmamız inan ki beş dakika on dakika olmuyordu. Yine birbirimizden özür dilerdik, barışırdık.
Yani ama şimdikiler ayrılmayı tercih ediyor. Ayrılsan ne olacak canım? Ayrılsan ne olacak? Ayrılmayın. Herkes evinde külünü eşelesin demişler. Yuvasını kurmuş, mutlu olun. Hiç kimseye ayrılsın diye ben öyle demem yani. Ben ne gelinlerim için derim ne kızlarım. Ayrılın kocanızdan, ayrılın karınızdan. Asla öyle bir şey demem. Herkes iyi kötü yuva kurdu mu onunla şansım, kaderim diyecek, geçim yapacak. Kimi var olacak, kimi yok olacak. Biz dört dörtlük mü yaşadık? Yok. Dört dörtlük yaşamadık. Benim dediğim gibi daha önceden ben iki tane önce kendimiz yaptığımız Bolluca'daki evimiz için sattım, betonarme yaptım. Onu sattım, onu yaptım. Diğer, diğer arkadaşlar beni iyi dinlesin. Yani e, diğer arkadaşlar iyi dinlesin. Bazıları diyor ki sen bayağı evim var. Evim yok canım benim. Kiradayım şu an. Ben evi yaptım. Sattım, betonarme yapayım. Çocuklarım yarın bir gün evi yapar üzerine diye. Onu da sattım. Kirli sular kapıdan geçiyordu, mındar sular diye. O yüzden sattım. Ama benim orada ev yaptığımda benim kocam tek yaptı o evi. Tek başına. Benim kocamın kazancını ben de şöyle tuttum. İnci boncuğa harcamadım. Ben tutumlu bir insanım. Benim orada var ya, dediğim gibi hani kapımız bacamız yoktu. Camlara naylon çektik kapıya. Pazar tahtalarından eşim almıştı. Oradan dört tane çıta çaktık. Dış kapı gibi yaptık. Camlarımızı naylon taktık, perde taktık, vurdu camları, yatağımızı ya altımızdaki yatağımızı çaktık gelmesin kimse içeri girmesin diye. Bir cesaret, ben uyuyamazdım. O camda perdeler kapılarda olunca naylonlar ne var? Naylon bir, bir jilet atsan girecek adam içeriye. Ben sabaha kadar kafamın altında bıçakla baltayı tutuyordum. Uyumuyordum. Uzanırdım, uyumazdım. Eşim rahat uyusun sabah işe gidiyor diye. Çocuklarım aç kalmadı mı? Evet kaldılar. Ben perdelerimi kapatıyordum ki çocuklarım aç kaldı. Kimse duymasın benim açlığımı, sırrımı diye. Benim ne anam bilmiştir ne kaynanam. Kimseye demiyordum. Yani bunu anlatmamın sebebi de bu zamana kadar kimseye anlatmadım ben bu evimin halini. Hani çocukların işini reddetmesi, res çekmeleri. Ben onları o şekilde büyüttüm. Konu komşu anlıyordu, öyle geldin de cama vurup kapıya taze fasulye toplamış, patlıcan, domates toplayıp koyuyordu kapıya. Birkaç kere baktım, Allah Allah kim koyuyor bunları, cama vurup gidiyor, kayboluyor. Bir gün de ben o komşuya gittim dedim ya, birisi dedim durmadan gelip gelip kapıya dedim patlıcan, domates, biber, fasulye ne varsa getirip bırakıp gidiyor. Ben de onları yapmadım. O kim gelecek? O e, süzgecin içine koymuş dedim. Ben onları hala kullanmadım. Çünkü bilmiyorum neden geldi, neden getirdi bunu. Kız Allah canını almasın, ben verdim onları kapıya bıraktım. Sakın atma dedi. Dedim onlar evin içinde buruştu, ben asla yapmam. Eğer sen benim komşumsan bana getirme dedim.
Senin için değil, çocuklar için. Hayır. Çocuklarım da o şekil olacak. Ben kocam akşamları dedim geliyor, her şeyini alıp getiriyor dedim. Çocukların perdeler kapalı uyuyor. Olsun. Öyle uyusun. Ben öyle dedim, çocuklarımı yetiştiriyorum. Ama sağ soldan dedim ben asla istemem dedim. Bakkaldan un alırdım, ekmek yoğururdum, ekmek yapıyordum. Önlerine iyi kötü buluyorduk. Aç kaldığı zamanlar da oldu. Aç yattığımız zamanlar da oldu. Ev yaptık. Bir tek can benim kocam çalışıyordu o zaman. Hepsi ufak. O zaman bir, iki kişi okula gidiyordu. İlkokul birinci, ikinci sınıfa. Ben arada oyuncak alırdım, evde yapmaya çalışırdım. Evlere iş yapardım. Böyle kimi işte iç çamaşırı temizlerdik. Elbise temizlerdik. Ondan para kazanmaya çalışıyorduk. Harçlık, günlük harçlık. Kimse böyle bir yeri bir zaman gelip de o çocuklar o hemen büyüdü gitti olmuyor. O yüzden e, gençlere tavsiyem, şansım kaderim diyeceksin, evlenip yuva kurdun mu ayrılmayacaksın. Evliliğin iyi yanı da var, kötü yanı da var. Acısı da var, tatlısı da var. A ben kocamdan Allah'ıma şükürler olsun mutluyum. Benim huzurumu kaçıran çocuklarım oldu. Yani evlendiniz, oturun. Aç da kalsanız evinizde, tok da kalsanız evinizde, bana bildirmeyin, benim takıntım bana yetiyor zaten. Ben de takıntılıyım. Biri aç kaldı mı, sefil kaldı mı üzülüyorsun yani. Evlat diye üzülüyorsun da evlatlar anne baba düşünmüyor. O yüzden ben kimseye ayrım gayrım yapmadım canlar. Benim yaptığım anneliğimi de bilmiyorum ya, Allah'a bırakıyorum. Herkes kendi evinin içini bilir. Kimse kimsenin evinin içini, derdini bilmez. Ben kendi evimi bilirim. Ne desem hani acaba bu kadın kendini haklı mı gösteriyor? Yok, Allah'a bıraktım dedim ya. Ben kendi evimi biliyorum. Sen kendi evini bilirsin. Öbürü kendi evini bilir. Ben bilmiyorum. Biz sadece karı koca çok mutluyduk. Hala mutluluğumuz var. Biraz çocuklar bizi sarstı. Biraz öyle bir karmaşıklığımız var. Ama gene de beni arar. Üzülme, takma kafana. Ben daha yaşıyorum, ölmedim. Ben seni kimselere muhtaç etmem. İyi kötü ama kendini toparla. Çoluk çocuğuna da hiç para verme. Herkes çalışıp kazansın. Ben çalıştım, anam babam bana vermedi. Ben çalıştım da her şeyimi kendim yaptım. O yüzden kendini dağıtma diyor. Varsa paran koy kenara sakla diyor. Ben ölürsem bak onları kenardan çıkarır alır yersin diyor. Kimseye muhtaç olma canım diyor. Öyle yani. Ben kocamı çok seviyorum. Onun da beni sevdiğini çok iyi biliyorum.
Diyeceklerim bu kadar yani. O yüzden hani kızı ayırdı, oğlu ayırdı yok. Evlat hepsi aynıdır. Onlar bizi ayırdı. Bizim kalbimiz kırıldı. Babasının kalbi zaten paramparça olmuş adam. O kırık ama asla kimseye tenezzül edip de söylemez benim de kalbim şundan kırık diye. Onlar da biliyor, babasını tanıyor. Ben biraz patlak veririm, parlarım böyle. Söylerim ama babası hep içine atar. Geçen gün dedi ben içime ata ata ben herhalde tekrar ameliyata gideceğim diyor. O kadar kahroluyorum. Senin üzülmene kahroluyorum diyor artık. Evlatları geçtim diyor. Benim için sen önemlisin, evlat değil şu an diyor. Biz artık yaşlandık, birbirimize bakacağız. Onlar da evlendi, barklandı. İki bekar da var. Birisi de evleneceğim, evleneceğim. Hangi parayla evlendireyim yavrum dedim ben seni. O da çekti gitti abisinin yanına, orada kalıyor. Öbür büyük bir tane daha var, o evde. Onun da suratı asık. Ne yapayım ben? Canımı mı vereyim? Canımı isteyin, canımı vereyim ama yok, elimde olmadığı zaman bir insanı nasıl yani evlendirirsin? O zaman bul dedik. Benim bir yerim daha var. Satayım. Seni de onunla evlendireyim. Yok, ben evlenmeyi düşünmüyorum. E niye surat asıyorsun o zaman, kahrediyorsun bize? Yok, benim moralim bozuk, moralim bozuk. Bir insanın moral bozukluğu olduğu zaman içinde bir insanın bir şeyi vardır ki morali bozuk olur. İnsan durduk yere bozuk, moral bozukluğu olmaz ki. <coughs> Ben onu da biliyorum. Evlenemedi diye üzülüyor. Ben de üzülüyorum. O da yuvasını kursun diye elli kere teklif ediyorum kendilerine. İstemiyorum anne, beni diyor boşuna yapma. Evlenenleri gördük diyor. Evlenen ayrılıyor diyor. Çocuğu olan ayrılıyor. Ben bu asgari ücretle nasıl ev geçindiririm diyor. Bu sefer ona da hak veriyorum. Hatta dedim benim işte yerim var. Onu satarsam ben bir dublekse gireceğim. Evlenirse en azından o bari evin bir üstünde o otursun diye hala onu düşünüyorum yani. Başka derdim tasam kalmadı artık. Ben ölünce ne yapacaklar, kimin ne didişecekler bilmiyorum. O yüzden herkese Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.